Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zooba'ya yeni gelen güncelleme ile beraber karakterlerin nasıl oynanır serisini anlatmayacağım. Arkadaşlar her karakterle beraber bir gameplay atacağız. Değişiklikler oldu mu olmadı mı ona değineceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atıp yeni gelen videolardan haberdar olmak için zil bildirimlerini açıp ve video nasıl olduğunu yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Direkten iyi seyirler diliyorum. Evet, Zooba'da ilk maçımız başladı. Arkadaşlar öncelikle benim en sevdiğim karakter olan Betsy'yi o kadar iyi oynuyorum ki mızrak hasarını o kadar iyi tutturabiliyorum ki bakın nasıl tutturuyorum. Arkadaşlar öncelikle Betsy oynamaya yeni başladıysanız önce şu mızrak hasarını öğreneceksiniz. Mızrağı tam oturtun üzerine, mızrak kullanımı oldukça zordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakterin çok güzel bir kostüm getirdiler. İsmi Çalışkan Betsy. Bu arada 11 level'a bastım. Karakterimizi 1300 kupaya kastık 11 level'la arkadaşlar. 1340 hatta. Ben bunu diğer sezon dünya birinciliğine kasmayı hedefliyorum arkadaşlar. Şuradaki Zikre'den Finn'i de öldürelim arkadaşlar. Herhalde internet sıkıntısı çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada en çok hasarı yay vuruyor. Bakın bakın nasıl tarıyor. Alan hasarı olarak tüm karakterlerden iyi. Arkadaşlar öncelikle benim Betsy'ye taktığım öğeler çalı koşusu, vampir dişi, ondan sonra son olarak da bir tane misket bombası takardım ama misket bombası takmak yerine bambaşka öğeler takıyorum. Arkadaşlar benim Betsy'ye taktığım öğeler mesela helyum kutusu, vampir dişi falandır ya. Eğer molotof bombanız varsa misket bombası, molotof bombası, ondan sonra çalı koşusunu kesinlikle takın, bir de helyum kutusu. Çalı koşusunun değerini de zaten şu anki maçta öğreneceksiniz. Boş zamanlarda muhakkak şu mızrağı tutturmaya çalışın. Mızrak hasarı gerçekten muazzam bir derecede güzel arkadaşlar. Ama tutturması oldukça zor. Boş zamanlarınızda vurmaya çalışın. Betsy'nin silah öğeleğini güncellemeden sonra gelen silah öğeleği kısmına bakacak olursak, molotof bombası takacaksınız ya, bombanın yarı çapını fullleyin. Ondan sonra yayın da yarı çapını fullleyin. Mızrağın menzilini fullleyin arkadaşlar. Zamanlarını falan kısıtlamayın arkadaşlar. Bakın çalı koşusu sayesinde gidiyoruz. Arkadaşlar bu karakterle 16 level'ları devirmişliğim var derken 16 level geldi. Molotof bombası var. Oo, tek vuruşla tüm kanımı götürebilecek düzeyde arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Sözde Zooba güncellemeden sonra 16 level gelince maçlardan kaçmayın diyordu. Bu ne hasar? Ne yapacağız şimdi biz bunu? Ulan Zooba gene yapacağını yaptın. Gidiyorsun içgüdüleri 14 seviyelerde falan açıyorsun. Zaten 14 seviyeyle 16 level öldürebiliyoruz. Biz 9 seviyeyle 16 level öldürüyoruz. 14 level'la mı öldürmeyeceğiz? Senin mantığına ben Zooba. Şuradakine bayrak çektik arkadaşlar. Şuradaki 16 level beni çok tilt edecek arkadaşlar. Şuradaki Fuzi benim tuzağıma yakalansaydı gene güzel olacaktı. Şuradakileri biz alabilir miyiz? Derken fıçıya dönüştü arkadaşlar. Şuradaki 16 level'ı öldürmek için şuradaki tüm köprüleri kapatacağım. Su ayakkabısı varsa gerçekten bizim için muazzam derecede bir sıkıntı yapacak arkadaşlar. Şuradaki müttefiğimizi bulduk. Arkadaşlar gerçekten bu 16 seviye bizi tilt edecek.
Hani Zooba bir içgüdü yapsaydım biz şimdi köprüleri içgüdüleyi 11 seviyelerde verseydim şu anda 16 level'ları daha kolay öldürebilirdik. 14 level'a veriyorsun. 14 level'la nasıl öldürelim? Arkadaşlar bu arada videoyu gerçekten seviyorsanız lütfen bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videolarımız nasıl olsun? Sadece müzik mi koyalım? Gaming tarzı mı yapalım? Şuradaki geldim ben köprüyü kapatayım. Arkadaşlar bu arada Pro Mert'in kanalına abone olmayın derken gerçekten bu çok güzel bir muazzam bir vuruş yaptı. Kaç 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 kaç. Bakın arkadaşlar 16 seviye bize ne yapıyor. Şimdi çalı koşumuzdan faydalanarak buradan kaçmayı başarabildik. Şuradan canımızı yenileyelim. Arkadaşlar gerçekten 16 seviyeyi nasıl öldüreceğimi şu an kara kara düşünüyorum. Neyse ben dalayım ben bunu. 11 seviye Betsy en iyi bildiğim karakterdi. Umarım 16 level. Şöyle vur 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 vur. Helal be Betsy. Gerçekten seni çok seviyorum. Şöyle sağdan kör bir kurşun yemesek maçın %1 milyon biz kazandık. Sonra kalan karakter ise Fuzi arkadaşlar. Gerçekten bizi tilt edecek. Şuradaki efsaneviyi alayım da. Sonra şuradaki mızrağı ve şuradaki koruma baretini de alayım. Şimdi koruma baretini de alayım. Şuradaki Betsy nerede acaba? Ha işte gördük. Abi bu bizi vurarak ateşe çekirse gerçekten büyük sıkıntı olacak. Ama çalık koşusu taktık ve çöl bölümündeyiz. Fazla da zorlayacağını sanmıyorum. Şöyle ye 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 tak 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 tak. Şimdi kanı neredeyse bitecek. Neredeyse. Gördüğünüz gibi kanının yarısını götürüyoruz. Ama siz mızrak hasarına bakın arkadaşlar. Mızrak hasarı değmiyor. Bekleyin. Çok yakına da gitmeyin arkadaşlar. İşte helyum kutusunun faydalarını da gördünüz. Ve ölmedi arkadaşlar. Şöyle bunu da ye ve maçımızı kazandık. Umarım arkadaşlar videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın, bay bay.